Oo maşallah. Ne oluyor Tabanbay vaziyetleri, minibüsü sattınız mı yoksa?
Servise verdik Servet abicim. Servise verdik onu.
Olmaz, yanlış, ters, çirkin. Servise vermeyecektiniz. Çok para yazar. Hayır şimdi Allah için. Güzel minibüs de bana ne bileyim bana çok çok yakıyor gibi geldi.
Yakıyor yakıyor. Şehir içi dur kalk dur kalk yakıyor.
Dünyanın en pahalı benzini olsa ne olacak yani? Sizde para çok koyar mı size ya? Aa, ağlanmayın. Sizin o ansiklopedi kafa nerede?
Kim efendim?
Var ya hani ince, üçüncü var ya sizde be. Söyle adını, ince uzun kıvırcık.
Bahadır diyor. Bahadır kendini gezdiriyor Servet abi.
Aman ha! Sakın boş bırakmayın o çocuğu. O çocuk şaşkın. Böyle devamlı böyle ne zaman görsem böyle bakınıyor sakın ha. Kandemir'cim sabahleyin istemeyerek de olsa gördüm. Söylemeden edemeyeceğim. O Şehriban'ın yeğeni sana yanık ya, resmen tutkun. Bir takım şekiller, hareketler falan yapıyordu sana. Olmaz öyle şey. Yani özde karşı değilim ama şekil olarak ben yanlış görüyorum, çirkin. Bir kere kimya tutmaz, doku reddeder. Vücut isyan eder. Olmaz öyle şey. Nerede o eski aşklar be? Aha! Birine böyle pattadanak damdan düşer gibi aşk ilan edilmez. Önce inceden altyapısını yapacaksın, hazırlayacaksın.
Bu sefer konu çok derin bence.
Sonra acısını çekeceksin.
Ne zaman derin olmadı ki zaten.
Istırabını hissedeceksin, parçalanacaksın. Öyle şakkadanak aşk olmaz. Mesela şeyi ele alalım. Mecnun'u, Leyla'yı hiç görmemiştir ama bir umut için çöllerde sürünmüştür enayi. Aslı'nın suyu hiçbir zaman söndürmemiştir Kerem'in ateşini. Yedi göbek belalısıdır Romeo Juliet'in. Ferhat dağları delmiştir Şirin için ama kendi gürzünün altında kalmıştır. Sana ne olan Allah severse sevsin, sevmezse sevmesin. Dağları niye deliyorsun? Salak. Sonra birdenbire medeni halin değişiyor. Bir evleniyorsun. Ne Ferhat kalıyor, ne Leyla kalıyor, ne Aslı kalıyor, ne Kamber kalıyor. Hepsi gitmiş. Aa, bir bakıyorsun durumlar değişik. Her şey bitmiş. Yara açık cezaevi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?